Sizler ey yarı vücudunun sıhhatini kaybeden kardeş. Adam felçli. Adamın vücudunun yarısı çalışmıyor. Böyle insanlar var. Sen ihtiyarsız, kısa ve kolay ve sebebi saadet olan iki esas sana verilmiş ki daima senin vücudunun vaziyeti dünyanın zevalini, insanın fani olduğunu ihtar ediyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, gecemiz mübarek olsun. Cenab-ı Hak Recep ve Şaban'ı hakkımıza mübarek kılsın. Bizi Ramazan ayına ulaştırsın. İnşallah bu koronavirüs salgınını da bir an önce bertaraf eylesin ve tekrardan camimize, cemaatimize, sohbetlere kavuşmayı nasip eylesin. Tabii en önemlisi de gerekli manaları ve dersleri de çıkarmayı nasip eylesin. Evet, koronavirüs vesilesiyle başımıza gelen hastalık, musibet ve sıkıntılar içerisindeki hikmet, adalet ve rahmet yönlerini görmek ve böyle zamanlarda mümince bir tavır ve duruş göstermek adına 25. lema üzerine yaptığımız çalışmada 20. devaya kadar geldik. 25. lemada iki ayet-i kerime tefsir ediliyordu. Bakara suresi 156. ayet. O kimseler ki başlarına bir musibet geldiğinde biz Allah'ın kullarıyız, dönüşümüz de ancak O'nadır derler. İkinci ayet-i kerime de Şuara suresi 79 ve 80. ayetler. Beni yediren ve içiren O'dur, hastalığımda bana şifa veren de O'dur. Bu iki ayet-i kerime ve Kur'an-ı Kerim'de geçen musibet, hastalık ve sıkıntılarla ilgili ayet-i kerimelerin de bir nevi tefsirinin yapılmış olduğu 25. lema okuyoruz. Amacımız bu ayet-i kerimelerin Kur'an'a muhatap olmak, bu ayet-i kerimelere muhatap olmak, Risale-i Nur aracıyla Kur'an'a muhatap olmak için uğraşıyoruz. Evet. 22. deva. Bu birazcık büyük bir imtihan. Yani Allah muhafaza eylesin, olanların da yardımcısı olsun. Ama bunda da yine rahmet yönleri var. Nedir o? Ey nuzul. Ne demek nuzul? Evet, nuzul nazil olmaktan geliyor. İnme derler. Felç. Yani felç, inme, bazı Anadolu'da inme de derler. Ondan sonra nüzuldür diğer ismi. O üç tane isim olarak yani felç. Felçli insanlar için. Ey nuzul gibi ağır hastalıklara müptela olan kardeş. Evvela sana müjde ediyorum ki mümin için nuzul mübarek sayılıyor. Kimin için ama? Mümin için. Mümin kim? Mümin ne demek? İnanan demek. Neye inanacak?
Allah'a ve onun rahmaniyetine ve rahimiyetine inanan için. Mümin. Yani imanını kalben tasdik etmiş olan kişidir mümin. Yoksa her müminim diye mümin olmaz. Müslüman olursun ama mümin olmak farklı bir şeydir yani. Mümin kalbi bir tasdik lazım. Yani evet sen İslam olabilirsin. İnanmış olabilirsin ama İslam olmak farklı bir şeydir. Yani insanın İslam dediğimiz kişi, hakikat kişinin selamette olmasıdır. Her hadise, her olayda selamette, rahat olmasıdır. Yani Cenab-ı Hakk'ın yaptığını bilmesidir. Mutlaka bir kudret elinden, rahmet elinden çıktığını bilmesidir. O yüzden mümin olmak bu noktada önemlidir. Nüzul müminler için mübarektir. Tamam mı diyor. Bunu çoktan ehli velayetten işitiyordum. Sırrını bilmezdim. Nüzul için, felç için böyle bir şey niye söyleniyor? Bir sırrı şöyle kalbime geliyor. Ehlullah, Cenab-ı Hakk'a vasıl olmak ve dünyanın azim manevi tehlikelerinden kurtulmak ve saadeti ebediyi temin etmek için Ehlullah yani Cenab-ı Hakk'a ehil olanlar, yani her şeyi Cenab-ı Hak'la irtibatlandıran kişi ehlullah'tır. Velayet sahibidir. Bakın velayeti bize çok yanlış anlatıyorlar. Yani biz Anadolu menkıbelerinden dinlediğimiz için velayetleri, velayet deyince aklına gelir insanın uçması, kalkması, ondan sonra kalp okuması vesaire. Kardeşim bunlar velayetin tereşşuatıdır ama esas velayet nedir? Senin her şeyle Cenab-ı Hakk'ın izini, özünü, yüzünü görmektir. Her şeyden Cenab-ı Hakk'ın nuruna pencere açmandır. Yani her şeyden Cenab-ı Hakk'a ait bir mana çıkarmandır. Esma-i Hüsna okumandır. Bunu ne kadar yapıyorsan sen ehli velayet sahibisin. Ve ehlullah Cenab-ı Hakk'a vasıl olmak için ve dünyanın azim ve manevi tehlikelerinden kurtulmak ve saadet-i ebediyi temin etmek için iki esası ihtiyar edip takip etmişler. Yani senin veli olman için iki yol uygulanmış geçmiş tarikatlarda. Nedir onların? Bir tanesi rabıtayı mevttir. Ne demek rabıtayı mevt? Yani ölümü düşünmek. Niye? Yani dünyanın fani olduğunu, bak dünyanın fani olduğu gibi kendisi de içinde vazifedar fani bir misafir olduğunu düşünmekle hayatı ebediyesine o surette çalışmışlar. Yani senin ehlullah olabilmen için dünyanın zahiriyle ilişkini kesmen lazım. Yani cazibedar güzellikleriyle, sefatıyla, günahlarıyla vesaire ne yapman lazım? Dünyanın diğer iki yüzüne ağırlık vermen lazım. Nedir onlar? Bir, ahirete bakan yüzü, diğeri Esma-i İlahi'ye bakan yüzüne ağırlık vermen lazım. O yüzden dünyanın bu fani lezzetlerinden kopman için senin rabıtayı mevt yapman lazım. Sürekli ölümü düşünmen lazım.
İki, nefsi emmarenin ve kör hissiyatın tehlikelerinden kurtulmak için çileler ile, riyazetlerle nefsi emmarenin öldürülmesine çalışmışlar. Mesela eski çilehaneler vardır. Karanlık, kümbet gibi böyle girersin içerisine. Orada 40 gün az yemek, az uyumak, az konuşmak. Kılleti taam, kılleti menam, kılleti kelam. Yani az konuşacaksın, az uyuyacaksın, az yiyeceksin. Orada 40 gün erbain derler. Bir riyazete girersin. O vaziyette hep ibadet, zikir vesairelerle meşgulsün, ilimle meşgulsün. Ondan sonra böyle bir süreç. Amaç nedir? Nefs-i emmarenin hevesatını öldürmek. Nefs-i emmare öldürmek. Çünkü nefs-i emmareyle yürünmez. Bak bunu ne yapıyorsun? Öldürüyorsun. Şimdi ve ehlullah oluyorsun. Şimdi nüzule ne alakası var bunun? Bir rabıta-i met ve diğer nefs-i emmareyi öldürmek. Sizler ey yarı vücudunun sıhhatini kaybeden kardeş. Adam felçli. Adamın vücudunun yarısı çalışmıyor. Böyle insanlar var. Mesela belden aşağısı çalışmıyor. Veyahut da kolları çalışmıyor. Değil mi? Adam vücudun yarısını kaybetmiş. Sen ihtiyarsız, kısa ve kolay ve sebebi saadet olan iki esas sana verilmiş ki daima senin vücudunun vaziyeti dünyanın zevalini, insanın fani olduğunu ihtar ediyor. Şimdi senin bir organın, bir uzvun çalışmayınca zaten otomatikman lezzet alma şeyin düşüyor. Bizim bir arkadaşın babası vardı, Allah rahmet eylesin. Belden aşağısı felç. Yatalaktı. Ama hiç namazı terk etmedi. Elhamdülillah. Ama her gittiğimizde zaten oğlu da vakıf ondan sonra, yani ehli hizmet birisi. Oğlu da ondan sonra ona arada bakıyordu, geliyordu. Validesi çok izletti elhamdülillah. Adam böyle nur gibiydi yani. Gidiyorsun ama hep böyle dilinde dua, zikir, muhabbet, sohbet, tamam mı? Hiç de şikayet etmiyordu elhamdülillah. Şimdi o adamın alem-i ahiretteki vaziyetini biz görsek ve gelsek Cenab-ı Hakk'a dua ederiz, biliyor musun? Çünkü neden? İnsanın vücudunun yarısı gidince otomatikman o zevk ve şevk otomatikman düşüyor. Şehvet kırılıyor. Dünyaya olan bağı artık azalmaya başlıyor. Dünya seni boğamıyor, gaflet senin gözünü kapayamıyor. Ve yarım insan vaziyetinde bir zata nefse emmare elbette hevesat-ı rezile ile, nefsani müştehiyat ile onu aldatmaz, aldatamaz. Niye? Çünkü uzuv, yani vücut çalışmazsa nefs-i emmare keyif alamaz. Nefs-i emmarenin keyif alma imkanı vücutladır. Cisimledir. Cismaniyet ve onun işte kuvveler olan kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliye, kuvve-i şehviye ile o vasıtayla ceset lezzet almaya başlar.
Zaten eli tutmuyor, ayağı tutmuyor. Yani felç gelmiş, otomatikman nefsi emarenin bu noktasına fıtri bir darbe vuruluyor ve nefsani müştehiyat ile onu aldatamaz. Çabuk o nefsin belasından kurtulur. İşte müminin sırrı iman ile, bak şimdi sırrı iman olacak. Teslimiyet ve tevekkül ile o ağır nüzul gibi hastalıktan az bir zamanda ehli velayetin çilleleri gibi istifade edebilir. O vakit o ağır hastalık çok ucuz biter. Yani adamın belki de 60 senede uğraşmış olup gelmiş olduğu bir mertebeye nüzul, yani felçli olan hasta yatağında bu sıkıntılara girmeden ulaşmış oluyor. Ve Cenab-ı Hak bu dünya hayatında bir kulunu zahiri mahrum bırakmış olduğu bir nimetin karşılığında o kul eğer teslimiyetle, tevekkülle mukabelede bulunursa, isyan etmezse alemi ahirette ona burada mahrum bıraktığı bütün nimetlerin kat ve kat fazlasını verecek. Çünkü Cenab-ı Hak adil mutlaktır ve adaletin tam tecelli edeceği yer neresidir? Alemi ahirettir. O yüzden bu gibi ağır hastalıklar içerisinde büyük mükafatları barındırır. Ama ve lakin yeter ki o hadiseyi Cenab-ı Hakk'ın iman dairesinde değerlendirip şükürle ve içindeki rahmet yönlerini görmekle, hikmet yönlerini görmekle, adalet yönlerini görmekle mukabele ederse kişi çok büyük kazanca nail olur yani. Tabi Allah yar ve yardımcısı olsun böyle insanların, zor bir imtihandır. Ama ve lakin büyük imtihanların büyük mükafatları olur yani.